infoMED O S G B otomasyonu hasta kayıt kabul işlemi nasıl yapılır? İndirim nasıl yapılır? Kasa işlemleri nasıl yapılır? Onları şimdi göstereceğim. Kullanıcı adı şifremize giriyoruz. Yetkimize bağlı olarak modüller açılıyor. Burada yetkimize bağlı olarak modülleri burada görebiliriz. Hasta kabul işlemlerinin altında muayene kayıt kabule geliyorum. Gelen hasta öncelikle T C kimlik numarasını soruyorsunuz. T C kimlik numarasından sistemde sorgulama yapıyorsunuz. Bakın ben buraya dokuz dedim. Eğer, e, hasta daha önceden kayıt edilmediyse bu şekilde hastayı yeniden kaydetmek ister misiniz? Yes dediğiniz zaman otomatikman oraya yazmış olduğunuz T C kimlik numarasını T C kısmına otomatik atar. Burada isim, soy isim, e, doğum tarihi ve cinsiyeti çok önemli. Çünkü laboratuvar sistemleri doğum tarihi üzerinden yürür. İşte eğer ka-, hasta, e, fotoğraf çekme sistemi kullanıyorsanız kamerayı açarak oradan kayıt işlemi gerçekleştirebilirsiniz. E, buradan kaydet dediğim zaman otomatikman protokole geliyor. Hasta daha önce geldiyse kurumumuza, e, başka bir, e, başka bir firmaya kaydolmak için gelmiş olabilir ya da şu şekilde enter'a bastığım zaman otomatikman o hastayı bize bulur. Fotoğraf daha önceden çekildiyse fotoğrafı gelir. E, kimlik bilgileri burada otomatik gelir. Buradan protokol ekle diyerek yeni protokol açabilirsiniz. Eğer mesela ben bunu, e, kaydediyor olsaydım direkt bu ekran gelmiş olacaktı. Ben bu bilgileri girmiş olacaktım. Burada zorunlu alanlar şunlar: T C kimlik numarası, isim, soyisim, cinsiyet, doğum tarihi, bunlar şeyle alakalı, laboratuvarla alakalı. Bir de mutlaka hastaya ulaşmamız gerekiyor. T C K, burada telefon numarasına ihtiyacımız bulunuyor. Burada kaydet dedikten sonra bu pencereyi kapatınca ilk kayıtta otomatikman protokol ekle gelir. Ama daha önceden bu hasta geldiyse burada protokol ekle diyerekten bu hastaya yeni protokol ekleyebiliriz. Burada protokol sayfasında makbuz bir sistemi kullanıyorsanız, bir kağıtlı makbuz sistemi, makbuz numarası burada yazarak işlemleri yürütebilirsiniz. Açıklamayı burada yapabilirsiniz. Şuradan firmasını seçiyorum. Şurada hemen firma aramaya mesela Infomed'den gelmiş olsun bizim deneme şeyimiz.
E, Infomed'den burada Infomed yazılım iki diye bir firma var mesela. Oradan gelmiş olsun. Muayene tipi e, örneğin e, şubeleriniz var e, ya da şantiyeleriniz var. Burada e, şantiyeden kastım mesela atıyorum Etlik şantiye ya da ne bileyim İstanbul'da bir şantiyeniz vardır ya da e, Kütahya'da bir şubeniz vardır. O şubelere göre otomatikman muayene türleri gelir. Burada mesela mobil tarama ise mobil tarama, portör, sağlık muayenesi. Eğer mesela burada Kütahya'daki e, klinikte yapılıyorsa ya da şantiyede yapılıyorsa burada biz tanımlamalarını yapıyoruz. Ayrışmalar burada oluyor ama otomatikman e, hangi kullanıcıya hangi e, kurumu tanımlıyorsak o geliyor. Buradan kaydet dediğimiz zaman otomatikman bize protokolü açıyor. O firmaya tanımlı olan tetkikler veya tetkik grupları buraya geliyor. Fiyatlandırmaları buraya geliyor. Burada çift tıklayarak tetkikleri atabilirim. Veya işte mesela E K G'yi ben yanlışlıkla attım diyelim. Burada çift tıklayarak iptal edebilirim istemini. Ya da bu e, firmaya tanımlı tetkiklerin dışında bir tetkik varsa tüm tetkiklere geliyorum. Sağlık hizmetlerinin altında şuradan arama yapıyorum. Örneğin ne olsun? Ee, A K Ş olsun. Açlık kan şekeri. Bakın burada striple manuel çalışıyorsanız ya da kanda çalışıyorsanız bu şekilde gelip çift tıkladığım zaman otomatikman atıyor. Mesela ben bunları sadece istemiş oldum. Henüz daha protokole eklemedi. Yani hastaya bunları istemedi. Ben buradan çarpıdan çıkarsam protokole hiçbir şey eklememiş oluyor. Şuradan seçili tetkikleri protokole ekle dediğim zaman o zaman hastanın e, istemlerini ekliyor. Otomatikman protokol detaya gelmiş oluyor. Bakın burada iki tane şey var. Burada hastanın tüm barkodlarını tek tuşla şuradan barkod basabilirim. Hizmet detaylarını şuradan e, yazdırabilirim. Baskı ön izleme alıp ihtiyacınız olursa. E, ya da işte ya ben unuttum aslında buraya glikozun dışında bir de işitme testim vardı diye düşünüyorsanız gelip buradan hemen sağlık muayenesinden işitme testimizi ekleyelim. İşitme testini de bu şekilde ekledim. Bir de tam kan olsun burada. Tam kan da önemli. Tam kanı da atalım. Bunlar ekle diyelim. Bakın İşlemlerini gerçekleştirdi. Hastanın akciğer grafisi, e, glikozu var, tam kanı var, işitmesi var, idrar olabilirdi gibi gibi. Şimdi gelelim burada vezne işlemlerine geliyorum. Vezne işlemlerinde toplam borcu altmış altı T L. Ödenen sıfır. Hani kalan bu kadar diyoruz. Şimdi diyelim ki işte altı T L'lik bir indirim uygulayacaksınız. Buradan geliyorsunuz. Sistem çok basit. Ne yapacaksanız buradan, e, tahsilat işlemleri kısmından seçiyorsunuz. İndirim mi uygulayacaksınız, viza mı, nakit mi ya da sonradan öde, hani ayda bir kurumlara kesilen fatura şeklinde kuruma fatura olarak mı işleyeceksiniz? Onu buradan sadece seçiyorsunuz. Ben mesela indirim uygulayacağım. Ne kadar indirim uygulayacağım? altı T L'lik bir indirim uygulayacağım. Şimdi bu indirim uyguladığınız zaman hemen indirim uygulamaz. Öncelikle, e, indirim listesine düşer. Burada eğer sizin yetkiniz varsa indirim yapabilirsiniz. İndirimi yani siz indirim talebinde bulunuyorsunuz. Yetkili kişi ya da varsa yetkiniz indirimi uyguluyorsunuz. Şu an kaydet dedim mesela. E, indirim talebiniz ilgili yöneticiye gönderilmiştir. Onaylandıktan sonra indirimimiz işleme girecektir. Bakın henüz daha indirim işlemedi dikkat ettiyseniz ama ben talebi gönderdim. İndirim talebiniz varsa onlar da şurada, eğer ki yetkiniz de varsa, benim tüm yetkilerim tam. Buradan indirim listesinden görüyorsunuz, bakın onay bekliyor. İşte deneme hastası, supervisor kullanıcısı bana talep göndermiş şu tarihte. Ben bunu onaylamak için hemen şurada çift tıkladığım zaman onaylamak istediğinizden emin misiniz? Onayladım, gitti. Şu anda o hastaya ben indirim uygulamış oluyorum. Bakın mesela şurada hastaya tekrar geleyim. Veznesine geldiğim zaman gördüğünüz gibi burada hastanın indirimini uygulamış bulunuyorum. Diyelim ki bu şeyin de hani, e, normalde herkes hepsini ya nakit ya vize şeklinde tek kalemde alıyor ama ben üç parçaya böleceğim. yirmi T L'sini nakit alıyorum. Bakın geldim, tahsilat tutarımı şuraya girdim. yirmi T L'sini ben nakit olarak aldım dedim. Hemen işledi. İndirimi, işte ödenen. İşte yirmi T L'sini karttan çekmiş olayım. Kaydet diyorum.
Bu kadar basit. yirmi T L'sini de e, kurumana fatura edeceğiz diyelim. Şimdi bakın bunları eğer şey yapmazsam, işlemezsem, yani borcu sıfır olmazsa e, hasta laboratuvardan geri döner. Yani laboratuvarda işlem yapamazsınız borcu olduğu için. Şimdi burada kabul kaydettiği şu an kalan borcu olduğu için laboratuvar işlem yapamaz. Bakın diyor ki bu firma şey yapamaz. Ee, e, bu firma kuruma fatura edilmiş durumunda olmadığı için, yani kurum sizde öyle bir anlaşması olmadığı için kabul etmiyor. Biz tekrardan e, yirmi lira olarak nakit olarak alalım bunu. Böylelikle sıfırlandı. Bu artık laboratuvarda işlem yapılabilir. Yani bu sistem bu şekilde. Bugüne kadar gelişleri çift tıklarım ya da seçilirken şu protokol detaya tıkladım mı o pencereye gelir. Burada detaylar, burada da vezne ile alakalı, parayla alakalı durumları yapıyoruz.